Arkadaşlar tekrar merhabalar. 7. köprü denememizin ikinci dersinde tekrar bir aradayız. 11. sorumuzda kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir depoda özdeş paketlerde meyve suları bulunmaktadır. Bu meyve suyu paketlerinin sayısı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Depodaki meyve suyu paketlerinden biri rastgele seçilecektir. Buna göre hangi çeşit meyve suyu paketlerinin seçilme olasılıkları birbirine eşittir? Arkadaşlar seçilme olasılıklarının birbirine eşit olabilmesi için paket sayılarının birbirine eşit olması lazım. Öyleyse buradaki sayıları kıyaslamaya çalışacağız. Fakat dikkat ederseniz hem tabanlar hem üstler farklı. Öyleyse kıyaslama yapabilmek için sayılarımızın tabanlarını aynı yapalım. Ve tabandaki sayıların hepsi 2'nin bir kuvveti. Öyleyse ben 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazabilirim. 2'nin karesinin 8. kuvveti ne olacaktır? 2 üzeri 16. Çünkü üstleri çarpıyorduk. Bu mantıkla devam edersek buradaki 8 2 üzeri 3 şeklinde alabiliriz. 2 üzeri 3'ün 6. kuvveti arkadaşlar üstler çarpımından 2 üzeri 18 yapacaktır. Burada 16 2'nin 4. kuvvetidir. 4. kuvvetin 5. kuvveti üstler çarpılacağından dolayı 2 üzeri 20. 32 2'nin 5. kuvvetidir. 5. kuvvetin 4. kuvveti de yine üstler çarpılacağından dolayı 2 üzeri 20 yapacaktır. Dolayısıyla paket sayılarında eşit olanlar 2 üzeri 20 olanlar dolayısıyla nar suyu ve mandalina suyudur. Bu ikisi birbirine eşit olduğundan dolayı seçilme olasılıkları da bu ikisinin birbirine eşit olacaktır. 12. sorumuz. Bir mağazada sadece gözlük, saat ve şapka satılmaktadır. Bu mağazanın açıldığı ilk gün satılan toplam ürün sayısının ürün çeşidine göre dağılımı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Evet arkadaşlar, birinci verilen grafiğimiz dairesel grafik satılan ürün sayısını bize gösteriyor. Mağazadaki ürün sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Satışlar başlamadan önce mağazada bu 3 ürün çeşidinden eşit sayıda vardır. Evet, burası önemli. Bu 3 ürün çeşidinden eşit sayıda vardır. İlk gün mağazaya ürün gelmemiştir. İlk günün sonunda mağazada kalan saat sayısı 600. Evet. Gözlük sayısı 400. Kalan şapka sayılmamıştır. Buna göre ilk günün sonunda mağazada kalan şapkaların sayısı kaçtır? Arkadaşlar dairesel grafikler bize direkt olarak sayı vermez fakat bir oran verir. Bakın şapkanın da merkez açısını bulacak olursak 360'a tamamlamak için burası 150 derece yapacaktır. Dolayısıyla 90, 120 ve 150'yi 30 ile sadeleştirirsek 90'ı 30'a bölüyorum. Saatlerden 3K adeti satılmış olsun. 30'a bölersek gözlüklerden 4K tanesi, 150'yi de 30'a bölersek şapkalardan da 5K adeti satılmış olsun. Peki arkadaşlar şuraya dikkat edelim. İlk günün sonunda mağazada kalan saat sayısını bize vermiş. Öyleyse saatlerden satılan 3K tane idi.
Üzerine satılmayan 600 taneyi ekleyelim. Gözlükler 4K tanesi satıldı. 400 tanesi de satılmadı. Dolayısıyla bu yazdığım iki ifade, burası saatlerin toplam sayısı, burası da gözlüklerin toplam sayısı olacaktır. Çünkü 3K satılan, 600 satılmayan, 4K satılan, 400 satılmayan. Bunlar başlangıçta hepsi birbirine eşit olduğundan dolayı ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Burada K'yı bulacak olursak, evet 3K'yı karşıya atalım, 400'ü de diğer tarafa atalım. K'yı 200 olarak bulabiliriz. Öyleyse K 200 ise gözlüklerden 800 tane satıldı. Saatlerden 600 tane satıldı. Peki bunlardan kaçar tane var? Ona bakacak olursak bunlar satılan miktarlar. Gözlükten satılmayan kaç taneydi arkadaşlar? 400 tane. 800 tanesi satıldı. 400 tanesi satılmadı. Demek ki elimizde 1200 tane gözlük varmış. Bakın aynı şekilde saatlerden 600'ü satıldı. 600 tanesi de satılmamıştı. Topladığımız zaman bakın ne yapıyor? Bu da 1200 yapıyor. Öyleyse hepsinden eşit sayıda olacağından dolayı şapkadan da başlangıçta elimizde 1200 adet vardı. Peki kaç tanesi satıldı? K'yı 200 bulduğumuzdan dolayı 5 tane K 200 çarpı 5'ten 1000 yapacaktır. 1000 tanesi satıldı. Elimizde 1200 tane vardı. Farkını alırsak demek ki 200 tane şapka satılmamış olacaktır. Cevap D şıkkı yapar. Arkadaşlar 13. sorumuz dairenin alanını ilgilendiren bir soru tipi. Alan formülümüz pi r kare olarak bize verilmiş. Meltem daire şeklinde birer kırmızı ve beyaz karton kesmiş ve bu kartonları merkezleri M noktasında çakışacak şekilde aşağıdaki gibi üst üste yapıştırarak bir saat model oluşturmuştur. Meltem bu saati odasının duvarına yapıştırmıştır. Odaya giren bir arı bu saatin üzerinde rastgele bir yere konacaktır. Arının saatteki kırmızı kartona konma olasılığı beyaz kartona konma olasılığına eşittir. Evet arkadaşlar, kırmızı bölge ile beyaz bölgeye konma olasılığı eşit verilmiş. MR uzunluğu 5 olduğuna göre MS de kırmızı kartonun yarıçapıymış. Buna göre RS uzunluğunun santimetre cinsinden en yakın olduğu tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, kırmızı bölgenin alanı beyaz bölgenin alanına eşit olacak ki konma olasılığı eşit olsun. Öyleyse bakın bize burayı 5 olarak vermiş. Biz büyük dairemizin yarıçapına A dersek Bu durumda kırmızı bölgenin alanını nasıl buluruz? Dışarıdaki büyük dairenin alanı pi, yarıçap A olduğu için pi A kareden, içerideki beyaz bölgenin alanı yarıçapı 5 olan daire pi 5'in karesini çıkartırsak burası kırmızı bölgenin alanına eşit olacaktır. Peki kırmızı alan beyaz alana eşit. Beyaz alan yine yarıçapı 5 olan dairemiz olduğundan dolayı o da ne yapacaktır? Pi çarpı 5'in karesi. Evet arkadaşlar, bakın burası kırmızı bölge. Bu ise beyaz bölgenin alanı. Bunları düzenleyelim. Pi a kareyi yalnız bırakalım bu tarafta. Buradaki 25 pi ifadesini karşıya atalım. Bakın bu tarafta da 5'in karesi 25 olduğu için 25 pi var. Eksi karşıya artı geçeceğinden dolayı bu taraf 50 pi yapacaktır. Her iki taraftaki pi'leri götürürsek demek ki a kare ifadesi 50'ye eşit oldu. Arkadaşlar öyleyse a ne yapacaktır? A kök 50 yapacaktır. Kök 50'nin yaklaşık değeri nedir? Kök 49 7. 7'den biraz büyük bir sayı, yani yaklaşık olarak 7,1 gibi bir sayı olacaktır. Peki A neresiydi? Bakın A M noktasıyla S noktası arasındaki bu uzunluğun tamamıydı. Bize sordukları yer ise şuradaki RS uzunluğu. Yani biz tamamını 7,1 gibi bir ifade bulduk. 7,1'den şuradaki 5 uzunluğunu çıkartırsak geriye bizim aradığımız uzunluk 2,1 olarak bulunmuş olur. Bize en yakın olduğu tam sayı istiyordu. 2,1'in en yakın olduğu tam sayı da 2 olacağından dolayı cevabımız A şıkkı yapacaktır. Arkadaşlar 14. sorumuz. Emir ve Cengiz aynı romandan birer tane satın alıyor. Emir romanı günde 4x kare eksi y kare sayfa okuyarak 24 günde bitiriyor. Cengiz ise romanın yarısını günde 2x eksi y sayfa okuyarak, diğer yarısını günde 2x artı y sayfa okuyarak bitiriyor. Verilen bilgilere göre Cengiz'in kitabı bitirme süresini gösteren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar öncelikli olarak romanımızın kaç sayfa olduğunu hesaplayalım. Bakın Emir günde 4x kare eksi y kare okuyor ve kaç günde bitiriyordu? 24 günde. Öyleyse okuduğu sayfa sayısını gün sayısı yani 24 ile çarparsak kitabımızın kaç sayfa olduğunu bulmuş oluruz. Peki Cengiz ne yapıyor? Romanın yarısını, evet bu ifadenin yarısını günde 2x eksi y sayfa okuyarak, diğer yarısını da günde 2x artı y sayfa okuyarak bitiriyor. Öyleyse bu ifademizin yarısı ne olacaktır? 2'ye bölersek 24 ile 2'yi sadeleştirelim. 12.
Arkadaşlar bir de sayılardan dikkat ederseniz burada 2x eksi y ve 2x artı y var. Buradaki ifademiz ise bu iki ifadenin çarpımı. 2 kare farkından dolayı biz buradaki 4x kare eksi y kare ifadesini 2x eksi y ve 2x artı y şeklinde yazabiliriz. Evet, demek ki kitabın yarısı bu kadarmış. Peki Cengiz ne yapıyordu? Bu kadarlık kısmını günde 2x eksi y sayfa okuyordu. Ne yapalım? Bu ifadeyi hemen 12 çarpı 2x eksi y çarpı 2x artı y ifadesini 2x eksi y'ye bölelim. Arkadaşlar bakın aşağıda ve yukarıda 2x eksi y'ler birbirini götürecektir. 12'yi de içeriye dağıtacak olursak şu şekilde ne yapacaktır? 24x artı 12y yapacaktır. Birinci yarısını günde 2x eksi y sayfa okuyarak bu kadar zamanda bitiriyor. Peki diğer yarısını, evet bu ifademizi bu sefer de ne yapacağız? Günde 2x artı y sayfa okuyormuş. Öyleyse bu ifadeyi bu sefer de 2x artı y'ye böleceğiz. 2x artı y'ye böldüğümüzde bakın bu sefer de yine yukarıda 2x artı y ile aşağıdaki 2x artı y'ler gitti. Yine bunu içeriye dağıtırsak 24x eksi 12y günde de kitabın diğer kısmını bitirmiş olacak. Toplamda peki ne kadarlık bir süre geçti? Ne yapmamız lazım? Bu ikisini toplamamız lazım. Arkadaşlar bakın direkt olarak toplayalım. Burada 24x, burada da 24x toplarsak ne yapar? 48x. Peki y'li ifadelere baktığımızda burada eksi 12y var, burada ise artı 12y var. Bunlar birbirini götüreceğinden dolayı geriye sadece 48x kalacaktır. Cevabımız da D şıkkı yapacaktır. 15. sorumuz bir olasılık sorusu. Aşağıda bir oyuncakçıdaki özdeş bölmelere ayrılmış dolaplardan biri verilmiştir. Oyuncakçıda dolaşan İsmail'in elinde bir oyuncak araba vardır. İsmail bu oyuncak arabayı boş bölmelerden birine koyacaktır. İsmail en üst sıradaki bölmelere yetişemediği için oyuncak arabayı diğer bölmelerden rastgele birine koyacaktır. Buna göre İsmail'in oyuncak arabayı en alt sıradaki bölmelerden birine koyma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar İsmail en üst rafa yetişemediğinden dolayı bu 3 bölmeye oyuncağı koyma ihtimali yok. Peki geriye kaç bölmemiz kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bölmemiz var. Yani tüm olası durum sayısı 8 olacaktır. Peki bizden nereye koymasını istiyor? En alt sıraya. En alt sırada ise bakın 2 tane boş yer var. 2 ihtimalde istenilen durum. Sadeleştirirsek 4'te 1 ihtimalle en alt sıraya koyabilir. Dolayısıyla cevap da B şıkkı yapacaktır. Arkadaşlar 16. sorumuz dikkat gerektiren güzel bir soru tipi. Bir hastanede tüm pastalar 50 TL'den satılmaktadır. Evet, normal fiyatları pastalarımızın 50 TL.
Bu pastanede bir hafta boyunca öğleden önce ve öğleden sonra satılan pasta sayılarını gösteren çizgi grafiği aşağıda verilmiştir. Dikkat edelim, mavi renk ile gösterilenler öğleden sonra, turuncu renk ile gösterilenler ise öğleden önce. Devamında pastanede öğleden önce satılan pasta sayısının 10'un altında olduğu günlerde o günkü toplam satışı artırmak için aşağıdaki kampanya yazısı cama asılmaktadır. Evet, nasıl bir kampanya yapılıyor? Öğleden sonra tüm pastalarda %20 indirim yapıyoruz. Yani normalde 50 lira olan pastamızın fiyatı %20 indirim yaparsak %80'i ile satmış oluruz. O da ne yapacaktır? 40 TL'ye satılacaktır. Yani indirimsiz fiyatı 50 TL, indirimli fiyatımız ise 40 TL olacakmış. Buna göre bir hafta boyunca öğleden sonra satılan pastaların satışından toplam kaç TL elde edilmiştir? Evet arkadaşlar, dikkat edelim, bizden öğleden sonra satılan pastaların toplam satış miktarı soruluyor. Şimdi başlayalım. Öncelikli olarak sınırımız neresi arkadaşlar? 10 adet. 10 adetin altına düşen günlerde öğleden sonra indirimli satış yapacağız. Peki öğleden öncelere bakarsak, bakın pazartesi günü 5 tane satıldığı için öğleden sonra indirimli olacak. Salı günü 8 tane, yine onun altında. Çarşamba günü 12 tane, herhangi bir sıkıntı yok. Perşembe günü bakın yine ne oldu? Onun altında. Cuma günü de onun altında bir rakam satılmış öğleden önce. Cumartesi günü 14, pazar günü de 10 tane satıldığı için herhangi bir indirim yapma ihtiyacı olmamış. Peki bu indirimlerle beraber bakalım ne kadar para kazanmış oluyoruz. Evet, pazartesi günü öğleden sonra 9 tane satıyoruz arkadaşlar. Öyleyse bu 9 taneyi 40 TL ile çarpacağız ve 360 lira bundan kazanacağız. Salı gününe geldiğimizde salı günü yine indirim yapmamız lazım. Çünkü sabah 8 tane sattık. Öğleden sonra 10 tane satmışız. Evet, bu 10 taneyi de 40 ile çarptığımızda 400 lira da buradan kazandık. Çarşamba günü indirim yapmaya ihtiyacımız yoktu. Perşembe günü öğleden önce 3 tane sattık. Öğleden sonra bu 11 taneyi ne yapmamız lazım yine? 40 TL'den satmamız lazım indirimli bir şekilde. 440 TL yapacaktır. Başka? Bakın cuma günü de aynı sıkıntımız var. Öğleden önce 7 tane satmışız. Öyleyse öğleden sonraki bu 10 taneyi ne yapmamız lazım? Yine 40 TL'den satıp 400 lira kazanmamız lazım. Evet arkadaşlar, burayı topladığımız zaman 360, 440 ile toplayalım. Pratik olsun 800. Bu ikisinden de 800 geleceği için 1600 lira indirimli satıştan kazandık. Peki normal satışlarımızı hesaplayalım. Hangi günler normal satış yapacağız? Çarşamba günü öğleden önce 12 tane sattığımızdan dolayı öğleden sonraki bu 7 taneyi ne yapacağız? Yine 50 TL'den satacağız. Çünkü herhangi bir indirim yapma ihtiyacımız burada yok. 350 lira buradan kazandık. Devam edelim.
Daha sonra hangi günde indirim yapmamıza gerek yoktu? Cumartesi. Cumartesi günü de herhangi bir sıkıntımız yoktu. Öyleyse öğleden sonra 13 tane pastamızı yine biz 50 liradan satarak 650 TL kazanabiliriz. Son olarak pazar gününe geldiğimizde pazar günü de öğleden sonra ve öğleden önce 10 tane sattığımızdan dolayı burada bir sıkıntı yaşamıyoruz. 50'şer liradan satarak buradan da 500 TL kazanmış oluyoruz. Burayı topladığımız zaman da bu ikisinin toplamı arkadaşlar 1000 yapacak. Buradan da 500, 1500 TL'de buradan para kazandık. Öyleyse öğleden sonraki toplam kazandığımız para ne yapacaktır? 1600 ile 1500'ün toplamı o da 3100 TL yapacaktır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Arkadaşlar 17. sorumuz. Kare şeklindeki kartın bir yüzeyinin alanı x kare artı 6x artı 9 santimetre karedir. Semih'in elinde bulunan kartlardan 12 tane vardır. Semih elindeki kartların tamamını yan yana veya alt alta dizerek dikdörtgen elde ediyor. Semih'in elde ettiği dikdörtgenin çevresini gösteren ifade aşağıdakilerden hangisi olamaz? Evet arkadaşlar, bize verilen karemizin alanı x kare artı 6x artı 9 olarak verilmiş. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu ifade x artı 3'ün karesinin açılımı, öyle değil mi? Birincinin karesi çarpımlarının iki katı 6x, ikincinin karesi. Öyleyse bize verilen karenin bir kenar uzunluğu ne olacaktır? X artı 3 olacaktır. Arkadaşlar bakın bu soruda uzun yöntemler kullanılabilir. Yani 12 tane kareyi ben alt alta yan yana işte 1'e karşılık 12, 2'ye karşılık 6 şeklinde yerleştirebilirim şeklinde düşünülebilir. Fakat soruya şöyle dışarıdan bakıp şıkları da incelediğimiz zaman soruyu çok pratik bir şekilde bitirebiliriz. Dikkat ederseniz buradaki ifadeyi ben 26 parantezine alırsam burada x artı 3 kalacaktır. Burayı 16 parantezine aldığımızda bu da x artı 3 olacaktır. Bakın x artı 3'ler neydi? Karemizin bir kenarıydı. Bunların çevreyi oluşturmasında bir sakınca yok. Peki burayı da 14 parantezine alalım. 14 parantezine aldığımızda bakın bu da x artı 3 olacaktır. Fakat arkadaşlar C şıkkındaki ifademizi ben en fazla 2 parantezine alabilirim. 2 parantezine aldığım zaman bakın ne olacaktır? 9x artı 31 gibi soru ile yakından uzaktan alakası olmayan bir ifade çıkacaktır. Diğer şıklardaki x artı 3'ler karemizin bir kenarı olduğundan dolayı bunlar çevreyi oluşturabilirler. Fakat C şıkkındaki ifademizle bir kenarı x artı 3 olan kare ile çevresi 18x artı 62 olan herhangi bir şekil, yani 12 tane kareden herhangi bir dikdörtgen oluşturamayız. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır.
18. sorumuza devam ediyoruz. Sibel Hanım internetten bir gömlek almıştır. Bu gömlek için kargo şirketinin belirlediği teslimat tarihi ve Ocak ayı takvimi aşağıda verilmiştir. Kargo şirketi ile ilgili bilgiler: ürün 6 Ocak dahil olmak üzere 28 Ocak mesai bitimine kadar belirtilen adrese götürülecektir. Evet arkadaşlar, hemen işaretleyelim. 6 Ocak dahil, 28 Ocak da dahil mesai bitimine kadar dediğinden dolayı bu aralıktaki günlerde teslim yapılacak. Öyleyse 29, 30, 31'i veya ayın 1'i, 2'si, 3'ü, 4'ü, 5'i bunlar bizi ilgilendirmiyor. Kargo şirketi pazar günü dışında diğer tüm günler açıktır. Öyleyse pazar günü de çalışmıyor ise pazar günü de şöyle kapatalım. Ürün belirtilen teslimat tarihinde teslimat adresine sadece bir defa götürülmektedir. Sibel Hanım'ın çalıştığı iş yeri hafta sonu 2 gün kapalı olduğuna göre kargo şirketinin gömleği teslimat adresine götürdüğü gün şirketin kapalı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar, şirketin kapalı olma olasılığı hafta sonu 2 gün kapalıysa pazar günü kargo şirketi de dağıtım yapmadığından dolayı bir sıkıntı yok. Ama kargo şirketi cumartesi günü, yani bu 3 gün geldiğinde Sibel Hanım'a ulaşamayabilir. Dolayısıyla kapalı olma ihtimali istenilen olası durum 3. Peki tüm durumlara baktığımızda kargo şirketi kaç gün çalışmış oluyor? Bakın bir sırada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinci sıramızda da 6 tane olacak. Üçüncü sıramızda da 6, toplam 18 yaptı. Ayın 27'si 19, 28'i de toplam 20 gün kargonun gelme ihtimali var. Bu 20 günde bu 3 gün Sibel Hanım'ın çalıştığı yer kapalı olduğundan dolayı kapalı olma ihtimali 20'de 3, yani B şıkkı olacaktır. Arkadaşlar, veri analizi sorusu ile devam ediyoruz. Bir torbada renkleri dışında özdeş sarı, mor, yeşil ve pembe toplar vardır. Bu torbadaki topların renklerine göre sayılarını gösteren sütun grafiği aşağıdaki kareli kağıtta verilmiştir. Ancak grafik tamamlanmamıştır. Torbadaki topların sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler kullanılarak grafik tamamlanacaktır. Torbada en fazla mor, en az yeşil top. Hemen yerleştirelim. En fazla bakın dikkat ederseniz ikinci. Dolayısıyla bunun ne olması gerekiyormuş? Mor. En az ise yeşil. En az da 3 nolu. Burası da yeşili oluşturuyor. Geriye iki rengimiz kaldı. Neler? Pembe ve sarı. Pembe topların sayısı sarı topların sayısından 12 fazla. Öyleyse arkadaşlar geriye kalan 1 ve 4'ten fazla olan pembe 4 olacak. Az olan 1 nolu ise sarı olacaktır. Evet, renkleri yerleştirdik. Devam edelim.
Bu arada pembe ile sarının arasındaki farkın da 12 olduğunu unutmayalım. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar öncelikli olarak toplarımızın sayılarını bulabiliriz. Neden dolayı dikkat ederseniz pembe ile sarı arasındaki fark 12. Pembe buraya denk geliyor. Sarıya bakarsak sarı da buraya. Arkadaşlar dolayısıyla aralarında 3 birim olacağından dolayı 12'yi 3'e bölersek her bir çizgi ne olacaktır? 4 yapacaktır, öyle değil mi? Öyleyse burası 4, burası 8, 12, 16, 20 ve 24 şeklinde top sayılarını yerleştirebiliriz. Bakın dikkat ederseniz ne oldu? Sarıdan 12 tane oldu. Pembeden 24. Yani aradaki fark 12. Peki torbadaki yeşil topların sayısı 12'dir. Yeşile bakıyoruz. Evet, 8'e denk geldi. Yanlış. 4 numaralı sütun sarı renge aittir. 4 pembeye aitti. Yanlış. Torbadaki mor topların sayısı, morların sayısı, evet onu da hesaplayalım. Eksik kalmış, 28'i yazalım. Morların sayısı 28. Sarı topların sayısı, sarı topların sayısı ise 12. Aradaki fark ne olacaktır arkadaşlar? 16 olduğu için bu da yanlış. Torbadaki tüm topların sayıları toplamı 72'dir. Hadi toplamaya başlayalım. Sarılardan kaç tane var arkadaşlar? 12 tane. Morlardan 28 tane var. Yeşillerden 8 tane ve pembelerden de 24 tane top mevcut. Toplayalım. 2, 8, 10, 18, 22'nin ikisi elde var 2, 1, 2, 5, 2 de elde vardı 7. Evet, gerçekten de toplamda 72 tane top vardır. Cevabımız da D şıkkı olacaktır. Arkadaşlar 20. sorumuza geldik. Son sorumuz. 8A sınıfının matematik öğretmeni Enes Bey öğrenciler için aşağıdaki ok atma yarışmasını düzenlemiştir. Hedef tahtalarının her ikisine de birer ok atacaksınız. Vurduğunuz bölgelerdeki cebirsel ifadelerin çarpımı 18 çarpı A üzeri 4 çarpı B üzeri 3 oluyorsa 1 puan kazanacaksınız. Diğer durumlarda puan kazanamayacaksınız. Elif öğretmenin söylediği ifadeye göre hedef tahtalarına birer ok atacaktır. Buna göre oklar aşağıdakilerden hangisindeki gibi isabet ederse Elif 1 puan kazanır. Evet arkadaşlar, Elif'in hedefi ne? Çarptığı zaman 18 A üzeri 4 B üzeri 3 ifadesini yakalayabilmek. Peki birinci hedef tahtasındaki ifadeleri şöyle alt alta yazarsak. 6A kare 3 AB bir de 2 A küp B kare ifadesi var. Şimdi arkadaşlar Eğer kırmızı bölgeden vurursa katsayımız 6. Biz 18 yakalayabilmemiz için diğer tarafta katsayısı 3 olan bir ifade yakalamamız lazım. O da nerede var? Bakın burada 3AB kare var. 3AB kare. Peki arkadaşlar bu ikisini çarptığımız zaman evet 18'i yakalıyoruz. Fakat A'ları çarptığımızda ne yaptı? A küp yaptı. B'ler de B kare olarak kaldı. Dolayısıyla bu ifademiz yeterli olmadı. Peki birinciyi mavi bölgeden vurursa 3AB 18 yakalayabilmek için 3'ü neyle çarpmamız lazım? 6'lı bir ifadeyle. Peki 6 nerede? Bakın burada. 6 A kare B kare ile çarpalım. Çarptığımız zaman 3 kere 6 evet 18'i yakaladık. A'ları çarpalım. A çarpı A kare A küp. Maalesef bakın bu da gitti. Çünkü bize A üzeri 4 lazımdı. B'leri çarptığımız zaman B çarpı B kare B küpü veriyor. Evet ama A küp A üzeri 4 olmalıydı. Öyleyse bu da işimize yaramadı. Peki şu ifadeyi biraz daha şöyle aşağıya alalım. 2A küp B kare. Yani birinci hedefte beyazı vursun. İkinci hedefte 18 yakalayabilmek için bunun katsayısı 2 ise ikinci hedefte 9 katsayısı olan 9AB'yi vurması lazım. Bakalım vurduğu zaman istediğimiz olacak mı? 9 kere 2 18. A küple A'yı çarparsak A üzeri 4. B kare ile de B'yi çarparsak B üzeri 3. Evet arkadaşlar tam istediğimiz ifade karşımıza çıktı. Peki hangilerini vurduk? Birinci hedefte beyazı, ikinci hedefte sarıya. Şıklara baktığımız zaman birinci hedefte beyaz, ikinci hedefte evet bakıyoruz. Burada mavi, dolayısıyla bu olmaz. Birinci hedefte beyaz, ikinci hedefte bakın sarıyı vurduğundan dolayı cevabımız D şıkkı olacaktır. Arkadaşlar bu soruyla beraber 7. köprü denememizin matematik sorularının çözümlerini bitirmiş olduk. Kanalımıza destek olmak isterseniz abone olup yorumlar kısmına yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Dersimize katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.